Kütahya'nın hocası, herkesin mutlu ve özel gününde o vardı. Onun özel ve güzel gününde de herkes. Kütahya'da hangi hocanın başı yandı? Hocanın başını kimler yaktı? Bu hoca başka hoca. Bu hocanın kim olduğunu merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. yirmi dokuz Ekim akşamı hayatlarını birleştirmeye karar veren iki insan Kütahya'da dünya evine girdi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı akşamı Kütahya'da Ünyeli ve Kaptan ailelerinin evlatları Öncül ve Tuğba yaptıkları düğünle sevgilerini taçlandırdılar. Kütahya Valisi Ali Çelik, Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya Emniyet Müdürü ve Kurum Müdürleri, sivil toplum kuruluşları ve özellikle engelli sivil toplum kuruluşları başkanları, gazeteci aile içinde ve dışında misafirlerin katıldığı Kütahya Halk Eğitim Merkezi'nde ve Gençlik Merkezi'nde müzik öğretmenliği yapan Öncül Günyeli'nin öğrencileri de hocalarını yalnız bırakmadı. Kütahya'da bir düğün salonunda yapılan bu merasime katılım sağlayan misafirler gelin ve damat ile birlikte gönüllerince oynadılar, dans ettiler, güldüler, eğlendiler. Bize de YouTube Haber kanalı olarak Öncül hocamıza ve eşine mutluluklar dilemek düşer.